Herkese merhaba arkadaşlar, AzimClex ekranlarına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar WhatsApp'ın yeni çıkardığı yapay zekasıyla Meta A I diye geçiyor sanırım. Meta, Meta hani Meta demiş ki Meta koyalım da anlaşılmasın filan falan. Neyse, bu yapay zeka beyler kadromuzu kuruyor bugün. Kaybedersek yine yapay zekanın seçtiği sayı kadar beyler epic sileceğiz. Bilginiz olsun. Ya da Epic Showtime yapalım. Çünkü hani epiklerimiz biraz kısıtlı. Beyler, videoyu beğendiniz ve abone oldunuz. Yorumlara da dediniz ki abi sen bu riski alamazsın. Yeni bir challenge, güzel bir içerik bekliyorum beyler. Evet, şimdi beyler şöyle bir problemimiz var. Normalde bilgisayardan ben halledecektim, hemen ekrana yansıtacaktım. Oradan Meta A I ile konuşacaktık filan falan. Ama neymiş? Ee, bilgisayarda bu ülkenize sunulmuyor diyor. Öyle bir şey diyor. Öyle bir bahane uydurdu. Her neyse, telefondan aldık babacığım biz. Yani telefondaki ekranı yansıtmasını ekranda göreceksiniz. Sağa sola ben bir yere koyarım editlerken. Yani uygun olan yere koyarım, bilginiz olsun. Şimdi kadromuza geçelim. Kadromuzu kurma aşamasında görüşmek üzere. Evet, kadromuza geldik. Şimdi öncelikle Meta A I'ya diyelim ki selam kolay gelsin diyelim. Selam kolay gelsin. Bakalım Meta A I nasıl bir şey diyecek bize. Adamın adını artık söyleyeyim. Ben buna Mete diyeceğim. Mete kardeşim şimdi bize diyor ki selam kolay gelsin, nasıl yardımcı olabilirim? E-futboldan efootball oyununda mısın? Evet, şimdi beyler Meta A I'ya yazdık derdimizi. Diyor ki tabii ki işte efsane futbolculardan oluşan rastgele bir ilk on bir. Zidane oyunda yok. Yeni bir isim isteyeceğim. Şimdi kaleci Peter Schmeichel demiş. Kaleci Peter Schmeichel dediğine göre bir bildiği vardır. Bence, ben öyle düşünüyorum. Şimdi Peter Baba'yı aldık. Peter Schmeichel. Defans Franco Baresi'ymiş. Babalar Baresi geldi. Baresi'miz Allah'tan var. Franz Beckenbauer üçüncü defans mı? Kaç defans istiyorsun kardeşim lan sen? Franz Beckenbauer vardır diye hatırlıyorum. Beckenbauer yok musun kardeşim sen harbiden? Baba heh. Budur işte be. Şimdi baba Paolo Maldini bende yok. Roberto Carlos'u alacağım. Maldini yerine ve Zinedine Zidane yerine iki tane oyuncu daha söylemesini isteyeceğim beyler. Bu arada böyle değişik içeriklerin devamını gelmesi istiyorsanız videoyu lütfen bir beğenin. Teşekkür ediyorum. Şimdi Roberto Carlos geldi babalar. Şimdi Zinedine Zidane yok demiştik. Orta sahada Lothar Matthäus geliyor babalar. Hemen geliyor. Lothar Matthäus. Matthäus neredesin gülüm? Dostu sanırım. Aynen. Matthäus'u aldık. Orta saha Andre Pirlo demiş. Pirlo babacığımızı da alalım. Ne demiş? Forvet Johan Cruyff.
Forvet Johan Cruyff mü? Kardeşim bu nasıl bir tercih lan? O S Johan Cruyff. Tamam, forveti aldık baba. Forvet Diego Maradona. Tamam. Onu da alalım. Diego Maradona'nın bende yüksek kartı vardı. Tamam. Pele. Beyler bu forvetin birini orta saha yaptım. Bilginiz olsun. Pele'yi de alacağım. Şimdi ön taraf biraz Allah'a emanet oldu. Biraz sıkıntılı oldu. Şimdi ben bana Zinedine Zidane ve Paolo Maldini yerine bir şeyler seçmesini isteyeceğim. Şimdi Zidane Zidane bilir misin? Tekrar diyoruz. Yapıştırıp gönderiyoruz. Ne diyor? Carles Puyol. Puyol mu? Gel bakalım. Puyol neredesin kardeşim? Ben de Puyol'u var diye hatırlıyorum. Stoper'e geri indik. Şimdi Puyol geldi. Tamam, yanar. Zico zaten sadece beyler onları değiştirip atmış. Bilginiz olsun. Ben de Zico da var. Zico nerede baba? Orta saha tandeminde Zico'yu bir arayalım. Zico. Neredesin? Buradasın gülüm. Baba orta saha, forvet. Of, efsanevi bir şey oldu. Şimdi yapay zekamıza, Mete'mize diyeceğiz ki yedek oyuncu alabilir miyim? Alırsam kaç oyuncu alayım? Diyoruz. Bakalım ne diyor Mete. Ya üç tane yedek oyuncusu söyledi. Ryan Giggs ve yok. Nazario yok. Nazario ve Giggs e, yerine oyuncu söyler misin? Tekrar. Oliver Kahn'ı alıyoruz. Oliver Kahn, Henry de yok. Henry yerine birisi daha gelecek şimdi beyler. Şimdi kaleci, kaleci, kaleci. Oliver Kahn ne alaka gülüm. Arada sesim gidiyor beyler. Hastalığım hala geçmedi. Kusura bakmayın. Şimdi Frank Lampard neredesin gülüm? Lampard? Bizim Lampard kartımız yok mu? O S'ydi lan herhalde. Benim Lampard'ım olmama şansı yok diye düşünüyorum. Lampard'ı da aldım. Forvet yerine bir oyuncu daha. Şimdi forvet yerine bak. Gabriel Batistuta diyor. Bende de Batistuta da yok. Çok güzel. Batistuta yerine bir forvet. Bende yok. Marco Van Basten bende var. Marco Van Basten'i aldım. üç yedi hakkı sundu bize oyun. O dördüncü yedi yanlışlıkla verdi beyler. Şimdi diyeceğim ki kaybedersem kaç epik sileyim ya da silmeyeyim mi diyelim. En az bir diyelim ya. Silmeyeyim ne oğlum, hayırdır. En az bir söyleyebilirsin.
Şimdi çok abartırsa söverim onu. Kaybedersem kaç epik sileyim? Hadi iki epik sil diyor. iki epik siliyoruz. <laughs> Gülücük surat Murat. Hayırdır oğlum Mete? Bize mi yürüyorsun lan? Neyse beyler, yedeklerimizi koyalım. Biraz bunlara bireysel talimat basmamız lazım gibi. Bunları en azından biraz el ayağı düzgün yapalım. Ve Mete'mize teşekkür ediyoruz. Mete'ye ben bayıldım. Çok sevdim. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız like abanın abanın. Mete ile videolar gelmesini, yani Meta ile işte oğlum. Mete A I ile gelmesini istiyorsanız da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Mete, seni beş evetle uğurluyoruz. Haydi biz kadromuzu düzleyelim. Evet, kadromu düzledim beyler. Yedekleri sadece şu üç oyuncu alacağım. Zaten Marco Van Basten'e kadar Mete'nin söylediği, Meta'nın söylediği kartlar bunlar. Haydi bakalım bunlar bir klasmana girelim. Klasmanda ne yapacağız? Klasmana, Santra'ya uçup hemen gelelim. Evet hocam, rakibimiz geldi. Yapay zeka yanımda şu an. Neyse tamam, o kadar değil. Konami'nin yapay zekası da yanımda olması lazım. Yenmek için Melih, Türkiye'den bir kardeşimiz gelmiş. Melih.
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih.
Rakip diyor ki orta kafa halledeceğim kardeşim diyor. Şimdi Zico Miko Van Basten yukarı bakıyor. Van Basten kardeşimizi almak bizim için daha değerli gibi şu aralar. Ve saha tıklım tıklım dolu. Şu videoyu hala beğenmedin mi dostum? Şu videoyu bir beğen. Beğen, desteğini göreyim bir videoyu bir beğen lan. Haydi beyler geçelim maça. Massa Sov. Massa Sov kim oğlum? Neyse. Roberto Carlos. Pele. Rakibimiz hızlı, hızlı, hızlı başladı. Oo. Vitinha baba çekti şimdi Roberto Carlos. Ortaladı. Peter Schmeichel. İşte yapay zeka seçti bu oyunculara. Şimdi Van Basten indiremedi. Cannavaro. Baba Roberto Carlos. Carles Puyol. Baba Carles Puyol zamanında durdururdu yani. Yapma be. Zico. Şimdi Alo. Vitinha, Mateus. Roberto Carlos. Philipp Lahm. Orta kafa oynayacaksan kardeşim ben sana bir şey göstereceğim. Neyi göstereceğim biliyor musun? Tiki taka.
Nasıl bu kadar soğukkanlı Xabialonso?
Şimdi Roberto Carlos. Ortalar Roberto Carlos'u nasıl durduracaksak o topu. Maradona'yı aldım sanki o da boyu iyiymiş gibi. Ha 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 ha. Çok güzel oldu. İşte bu be. İşte bu be. Pele. Mateus. Van Basten. Pele.
Baba aldık Zico. Zico'dan Mateus. Mateus'tan Pele. Maradona. Maradona oynayamadık. Philipp Lahm. Şimdi Roberto Carlos. Pele. Gülüm. Anlıyorum. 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 Melih. Güzel kardeşim. Niye öyle şeyler yapıyorsun? Aklımı alıyorsun. Marco Van Basten. Mateus. Van Basten. Şimdi oynadık Maradona. Pele. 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 Ah be. Philipp Lahm. Carles Puyol alır. Artık alman lazım. Oo. Çok güzel paslaşmalar bunlar. Dön, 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 dön. Pele. Köyüne dön kardeşim. Şş, alo. Biliyorsunuz beyler, rakip orta kafa oynamasa biliyorsunuz işte. Ama işte oynuyor. Mateus. Marco Van Basten. Pele. Pele'den şimdi şöyle Maradona'ya doğru. Maradona bindirmesini yaptı. Ben de orta kafa oynarım dedim. Oo. Çok güzel ortaydı Maradona. Yapma be gülüm. Bir daha sen orta açma sana zahmet. Carlos Puyol. Aha. Maradona. Maradona. Oğlum Maradona ne yapıyorsun? Hangi yılın çalımı lan o? Ya Rabbi ya Resulallah. Maradona gülüm yapma kardeşim lan. Vallahi gol lazım lan. Aramıza girip duruyorsun. Allah Allah. Bir, bir şey yaşayacağız burada belki. Ne aramıza girip duruyorsun kardeşim lan? Carles Puyol kesti. Top onların sanırım. Ya bizi üzüyor beyler. iki sıfır geride olmak bizi üzüyor gerçekten ya. Haydi bakalım. Carlos ne alaka kardeşim ya? Heh, Baresi'nin biraz boyu vardır en azından. Onda da boyu yok da. Zico, Pirlo. Şimdi Pele. Baba indirirsin. Costa Curta, Maradona. Baba ver onu bir. Roberto Carlos. Baresi topu kesmeye çalışıyor. Baresi kesti şimdi Pirlo. Pirlo'dan oynadık Pele. Pele'den şimdi Maradona. Maradona Pele anlaşması çok güzel gidiyoruz. Pele. Pele'den Maradona tekrar. Orta sahamız bomboş. Maradona! Geri döndü. Maradona tekrar. iki bir. Maradona. Bu adam hala yaşıyor. Ölmedi. Ayakta. Maradona. Batçığı gibi ayakta ölmez. Bu adam efsanedir. iki biri geri getiriyoruz. Skoru geri alıyoruz alıyoruz. Siz rahat olun. İzleyin sadece babacığım. Evet, ikinci yarının başları bizi mutlu eden Maradona, Yaya Toure, Nedved, Moses Sow, Pele. Şimdi Puyol baba indirir misin onu? Pirlo. Pirlo'dan şimdi şöyle Lator Mateus, Maradona, Zico, Zico oynadı Van Basten, Zico, baba Carlos geldi. Carlos'tan şimdi Zico'ya doğru. Ah be.
Yaya Toure. Nedved. Baba çok güzel kestik. Maradona. Maradona'dan Zico'ya doğru. Zico hareketlendi. Zico döndü. Zico. Oğlum onu unutamayacağı bir gol hediye etmek istedim ama olmadı. Pirlo. Pirlo'dan Zico. Zico'dan Carlos. Carlos. Şimdi Zico kaçtı. Zico. Zico döndü. Bir dakika. Biz Zico'yu attıracağız diye biraz cıvıttık. Zico! Zico! Babacan! İşte unutamayacak gol bu. Zico. Bir an girmeyecek zannettim. Çok korktum.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Yaya Toure. Maradona. Van Basten. Yaya Toure. Nedved. Carles Puyol. Pirlo. Pele baba bir alabilir miyiz o topu canım? Şş, alo. Heh. Baresi. Şimdi oynadık Mateus. Zico. Zico. Şimdi şöyle Van Basten'e doğru. Ah be. Costa Curta aramıza giriyor. Zico. Şimdi Van Basten. Tekleri bir açabilir miyiz? Mateus. Carlos. Şimdi Zico. Zico. Zico'dan şimdi Van Basten'e doğru olmadı. Yaya Toure. Baba oyunu bir durdurabilir miyiz? Size zahmet. Alo. Ah hayır. Carlos ortalar. Baba yapma. Yapma. Çok korktum. Çok korktum. <laughs> Neyse. Tamam tamam sakin. Neyse nefes alacağım, derin bir nefes. Cruyff gel baba. Kaan'ı koymuyorum Kaan kardeşim seni. Lampard. Baba Maradona da bizi mutlu etti ama ya. Maradona sen var ya adamsın. Beyler ben de diyorum ki niye defans yapamıyoruz? Defansif orta sahamız yok ki. Mateus var diyorsunuz şimdi ama o adam defans yapma yeminli biri değil. V R olsaydı şimdi ooo çiçek çiçek. Pele geldi şimdi. Cruyff. Cruyff'ten Pele'ye. Baba yapma. Şimdi Pele. Baba Carlos. Carlos'tan şimdi Zico. Zico'dan şimdi Frank Lampard. Lampard şöyle kaldırdım Pele'ye doğru. Ah be, Pele'ye geçmedi. Şimdi Baba Pirlo'dan Cruyff. Cruyff ayağını bir koymadı oraya. Zico işte bu. Zico. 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 Haydi. Lan Yaya Toure tutma lan. Carlos. Zico kaç. Zico kaç. Kaç kaç kaç. Şşş, kaç kaç araya kaç. Lan. Vitinha niye aramıza giriyorsun kardeşten? Bir şey deneyecektik. Şimdi Pirlo. Pirlo. Şimdi Carles Puyol. Şöyle bir araya doğru kaçır. Oo, Maldini baba yapma be. Mateus. Mateus. Pirlo. Frank Lampard. Zico. Zico'dan şimdi Carlos. Carlos topu sürdü. Zico kaç. Zico kaç gülüm. Zico. Zico. Zico.
Pirlo. Zico. Ah lan. Lan lan son dakika. Neyse. Neyse hadi. Comeback de güzeldi ama kazanamadık. Kaybedersek dedik. Berabere kaldık. Oğlum bir tane daha lan. Bir tane daha gol atacaktık oğlum. Bir tane lan. Anılar gözümde canlanır. Keşke kazanamazsak deseydik de Epic bize girseydi ya. Böyle mutlu olmadım. Yani mutlu olmadım. Bana giren şeyleri daha çok mutlu ediyor beni. İşte Epic babında diyorum yani. Yanlış anlaşılma olmasın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Zico'nun golünü çok egzantrik bir goldü. Yani ben de şaşırdım. Bunu yani ne yaparız bilmiyorum artık. Konami kardeşimiz bir şeyler ayarladı orada. Yapacak bir şey yok, söylenecek söz yok. Elimize kolumuza sağlık. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.